Döner de götürebilirsin.
Evet abi.
Senin birini sonra oradan
Eyvallah abi. Kolay gelsin. Maşallah bereketli olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Elinize sağlık. Döner çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Şimdi eee, bu Ardanuç dönerinin bu kadar lezzetli olmasının sebebi nedir acaba?
Abi Ardanuç kendi etini kendisi üretiyor. Dışarıdan et almıyor.
Evet.
Kendi hayvanlarımız doğada, evet, daha doğada otlayan hayvanlarımız.
Bizim yaylalardan geliyor.
Yabancı etimiz yok Ardanuç'ta kesinlikle.
Evet. Çok meşhur çünkü.
Evet.
Çok tadı da çok güzel.
Bugün cumartesi, birazdan görürsünüz yoğunluğu.
Mesela kaçta mesela bu şey bitiyor döner?
on iki buçuk en geç.
on iki buçukta bitiyor. İkinciyi vuruyor musunuz?
Yok, ikinciyi yetiştiremiyoruz.
He.
İkinciyi vurduğumuz zaman evet
Yani buraya gelen misafirlerin on iki bir gibi burada olmaları gerekiyor.
on birde başlıyorlar gelmeye, işte bire kadar yiyorlar, bitiyor.
He. Bu önemli ya. Çünkü geç kalınca bulan, bulunmuyor.
Ve ikincisini yetiştiremiyoruz. Yaptığımız zaman kasaba gittiğimiz ertesi güne yetiştiremiyoruz yapmayı.
Evet. Peki batıya doğru gönderiyor musunuz?
Çok. Dışarıya döner çok gönderiyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz gönderim işlemini mesela?
Genelde kesip soğuk şey dolapta soğutuyoruz. Kavurma haline geliyor.
He.
Onları paketleyip gönderiyoruz.
E, otobüsle gönderiyorsunuz değil mi?
Kargoyla biraz zor oluyor da otobüste kendi şahıs araçlarıyla bozulmadan gidiyor.
Daha hızlı bir şekilde gidiyor.
Evet. Kargoyla oldu mu üç dört gün zaman alıyor, bozuluyor.
Evet, evet, tamam, tamam. Teşekkür ederim ustam, sağ olun.
Afiyet olsun.
Burası yerin ismi neydi onu da öğrenelim.
Yıldız Kuzu Döner, Recep Yıldız.
Recep Yıldız. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler. Sağ olun.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Gidiyoruz, cağ döner yiyoruz. Buradan da yola çıkıp gidiyoruz buralara.
Ardanuç'a indik. Sabahleyin döner yeni kuruluyor.
İlla tanıştık abi Bursa'da, Ardanuç'ta yıllardır gitmiş.
Aynen, aynen abi ya.
Bu şekilde yapılıyor.
Sen bize sen bize müsaade et, biz gidelim abi, yazın inşallah buluşuruz abi.
Beni duymuş. Ee, ben tanımıyorum.
Daha zamana gelmiş oluruz, tamam.
O beni tanıyor. Müşterim olmuş. Abi Ramazan'da tanıştık.
Tamam, tamam abi, sağ olasın.
Her hafta beş kilo sekiz kilo pişmiş dönere gönderiyorum.
Görüşürüz abi.
Adam en son diyeceğim ne iş yapıyorsun? Adam sadece alıyor.
Allah Allah.
Dün, önceki gün yine bir beş kilo döner gönderdim. Kesiyorum. Abi de hepsi yarımşar kilo olsun ki burada diye çareler hak geçiyor birbirimize. Sadece yiyor adam.
Neye koyarak gönderiyorsunuz?
Folyolara koyuyorum, kutuya otobüste gönderiyorum.
Şey, soğuk böyle dondurucu bir şey olmuyor mu?
Şu an havalardan dolayı bir şey olmuyor.
Ha, şu bu havada bizim ilçemizde döner bu şekilde sunuluyor. Su geliyor.
Gel bence
Su istemenize gerek yok. Burada sürahi de var.
baba baba
Soğan var. Böyle küçük küçük bir salata var. Daha çok et ön plana çıkıyor yani burada. Bu şekilde.
baba.